Tam kafada. Kafa avcısı.
Gir bakayım. Buradayım. Abi gir lan. Lan ben kalkacak mı geçecek bize? Gel. Zaten arkamda amına. Kafamı otomatik bir şekilde ters çeviriyorum lan. Düz girebilmek için.
Adım Sebati. iki bin on yediden beri YouTube kanalım var ve arada sırada video çekmeye çalışıyorum. Ama şimdi ve bundan sonra yepyeni videolarla karşınızda olacağım. Ben de var. iki bin on ikiden beri oyun oynuyorum. Point Blank, LoL, C S, Skills ve birçok oyun oynadım. Ve bunlardan en sevdiğim oyun ise C S G O. F P S oyunlarını oynamayı seviyorum aslında. Böyle de devam edeceğim. Video çekeceksin derseniz eğer tabii ki de devam edeceğim. Hiçbir zaman bırakmadım ki. Geri dönüyorum arkadaşlar. Buraya kadar geldim. Buradan sonra da vazgeçmeyeceğim. İnşallah yüz bin aboneye yaklaşırız. İnşallah o mutluluğu ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Like atıp abone abone olmayı unutmayın.
Önceki videom fazla izlenmiş, beğeni atmamış. Sizi var ya pis ederim.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.